Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz Alp ve bugün hmm, yani anlamışsınızdır, kod adı. LoL'ün kod adındayız. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü çok havalı. <laughs> Pentagon'a ekliyormuş gibi abi, bu ne, of. Bakın böyle mouse'u şuraya toplayınca çok güzel olmuyor mu? Böyle küçülüyor. Bir, birbirine falan dönüyor, kayıyor, bir şeyler oluyor. İçine çökünce böyle uzuyor, büyüyor. Sonra anında gittiğin yere doğru ışık parlıyor. Bak bu yüzde yüz olandı. Bak yüzde yüz olunca böyle oluyor. yüzde yüz olmayınca sadece böyle bir sarartı çıkıyor. Aa bak, mouse'u tuttuğumuz yere doğru şey geliyor. Eğer şunlara tutarsak. Çok güzel abi, Pentagon'a ekliyormuş gibi. Pentagon'a ekliyormuş gibi. Buraya gel. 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 Şuna gidelim ince. Wink. Bu niye boşta? <laughs> Bunun ucu niye boşta? Koda diye su. Artık bu hangi hareketi ise ben bilmem. Oo şekil, şekil, şekil fotoğraf. Bunlar beni ilgilenmez. Tamam neyse. LoL'den anlamıyorum zaten. Sonra şuna geçelim. Abi Pentagon'a ekliyormuşuz gibi. Tabii ben daha önceden bunu baktım. Bunlara baktım. Şey, böyle ne der, ne derler. Hevesimi aldım ki videoda şöyle bir şey olmasın. <gasps> Pentagon'a ekliyorum. Pentagon, Pentagon. Benimki de Pentakill. Ha, bu da size best LoL esprisi. Öyle Blizzard'ın çekerken fotoğrafının önüne çekme Okara'nın A Q diyen adamın resmini koymakla olmuyor. Böyle asıl. Espri böyle yapılır. Pentagon'a ek-, Pentagon'a ekliyor ama pentaki, ben de pentakill atıyorum. Ne bak di-, diyerek oluyor. Abi çok güzel. Çok havalı. Çok havalı. Niye hepsine es kaybedildi diyor. Anında.
Bu videoyu niye çekiyorum? En ufak bir fikrim yok, biliyorsunuz değil mi? beş dakikalık bir şey yapmayı planlıyorum zaten. Çok güzel olmaz mı böyle bir şey? Ne derler? Ee, bu karakter neymiş? Aa da bu karakter yüksek çözünürlüklü büyük ihtimalle karakterin kılıcını gördük anca. Bunlar şimdi item mı ne oluyor? LoL'den de hiç anlamam yani. Çok iyi LoL bilgimin üzerine bilgi katıyorum şu an. Ama hiç anlamıyorum. Evet. Evet. Bak bu Yasuo. Yumuş. <laughs> Yasuo'ymuş. Ama diğerlerini bilmiyorum. Oyun hakkında bilgim yok. Şurada çok güzel şekilli şeyler çıkıyor. Anında burada şekilli şeysin var. Aa bak şu kadar R P'ymiş. Diğerlerinin üzerinde de yazıyor mu? O da da üç nokta olarak geçiyor. Evet. Çağı hiçbir şey de bilinmiyor. Item mı bunlar şimdi? Bunlar item <laughs> olarak mı gelecek yoksa şey olarak mı gelecek? Bak bir de bu yeni karaktermiş. Bir de bunu biliyorum. Stratera abimin sayesinde. Bu yeni karaktermiş. Evet. Alfa. Işık ötesi alfa kılıcı. Şekilli. Şekilli isimler. Mesela bununki ne? Bütünleşik. İsmi dahi yok bunun. Bakın şimdi arkadaşlar, size best wallpaper nasıl yapılır onu göstereceğim. Herhangi bir yere sol tıklıyorsunuz. Öne ön ö ö ö ö'yü denetle. Ha, tamam. Sonra research kısmına giriyorsunuz. Sizinki büyük ihtimalle böyle olacak. Tamam mı? Buradan buraya tıklıyorsunuz ve research kısmına geliyorsunuz. Sonra bunu aşağı indiriyorsunuz. Sonra bunu aşağı indiriyorsunuz. Sonra bunu aşağı indiriyorsun. İn, in. İn aşağı. Nerede bu? Bu mu? Yok bu değil. Bu Yasuo'nunki. Bu da değil. Bu mu? Bu da değil. Bu mu? Bu da değil. Aa budur. Hayır değil. Tamam. Durum bulacağım. Anda bakın Twisted Fate'de varmış. Sonra şu balık arkadaşımız da varmış. Annie de varmış. Benden bu kadar abi, LoL bilgim benim bu. Arada Subliminal'de bunu gösteriyormuş.
Tamam, bu ne? Hayır. Bu dönme mönme efekti. Arada subliminalde bu da varmış. Ben de her şey... Aa, Urf modunun şeyi de varmış ama iki bin on dört. Herhalde oyundaki diğer öğeleri gösteriyor. Web sitesindeki komple U R L'deki. Böyle arcade arkadaşlarımızdan birini de şeyde gösteriyor demek ki. Ha. Bunu alıyorsunuz ve masa üstünüze sürüklüyorsunuz. Al-, Bunu alıyorsunuz ve böyle masa üstünüze sürüklüyorsunuz. Sağ altta şey olacak. Anlatabildim mi? Öyle yapılıyor. Bir de bu arada bunları indirsin abi ya. Değil mi lan? İndirin. Hadi kapatıyorum ben bunu. Hadi. Videoda altı dakika olmuş. yedinci dakikaya varıyor. Ben kapatayım artık. Hadi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ne, neresini beğeneceksiniz? Stratera yaptı aynını. Hadi bay bay. Bay.